Kıymetli Müslümanlar, Allah çok bağışlayandır. Yani Yüce Mevlamız amelimizle eğer bizi hesaba çekerse halimiz nice olur. Ama Yüce Mevlamız rahmetiyle diyor ki Mevlamız, Allah çok bağışlayandır ve çok merhamet edendir. Allah rahmetinden kıyamet gününde dünyadan da bizi, ölmüşlerimizi ve bütün geçmişlerimizi rahmetine gark eylesin. Bu ayet-i kerimede Rabbimizin muradı ilahisini şöyle anlamalıyız. Allahu Teala'nın madde alemi için koyduğu kanunlar yanında insanın dünya ve ahiret hayatını düzenleyen kanun ve kurallar da vardır. Dünya saadetini, ahiret cennetini ve ilahi rahmeti umabilmek için kulun üzerine düşen iman etmek, davası uğrunda mücadele vermek, Müslümanca yaşayabilmek için elinden gelen çabayı sarf etmektir. Üzerimize düşen tüm tedbirleri alıp gerekli olan her türlü gayreti gösterdikten sonra şu hususu asla göz ardı etmemeliyiz. Evet, Müslüman, ehli iman, Müslümanca yaşayabilmek için elinden gelen çabayı sarf edecek, sarf etmektir. Üzerimize düşen tüm tedbirleri alıp gerekli olan her türlü gayreti göstermeliyiz. Gösterdikten sonra şu hususu asla göz ardı etmemeliyiz. Bizler Allah'ın yaratacağı her türlü hayra muhtacız. Onun lütfuyla var olduk. Onun ikramıyla yaşamaktayız. Bir lütuftu, Allah bizi yoktan var etti. Allah'ın lütfu, Allah Celle Celaluhu bizi yoktan var etti, eşrefi mahluk yaptı. Bütün mahlukların en şereflisi olarak bizler insanoğlunu yarattı. Bu Allah'ın bir lütfudur. Onun ikramıyla yaşamaktayız. Allah bize ömür ikram etti. Bu ömür bizim değildir. Elimizde değildir. Ne kadar yaşayacağız, ne kadar kalacağız, kaç yıl yaşayacağız, bunlar Allah'ın tekelinde ve Allah'ın bir lütfudur. Allah'ın bir ikramıdır.
Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam Rabbine şöyle niyaz etmiştir. Rabbi inni lime enzelte le min hayrin fakir. Hazreti Musa aleyhissalatu vesselamın duası: Ey Rabbim, bana lütfedeceğin her türlü hayra muhtacım. Allah'ın kulun ümit ve beklentisinde bu doğrultuda yaptığı duaya icabet etmesi ise onun hikmetine binaen kulun talebine en uygun karşılığı vermesi demektir. Hepimiz Allah'ın rahmetine muhtacız. Allah'ın kapısına muhtacız. Ellerimizi semaya açmalıyız. Gönüllerimizi duaya, dillerimizi duaya açmalıyız. Hazreti Musa'nın ettiği dua gibi biz de dua etmeliyiz. Rabbi inni lime enzelte ileyye min hayri fakir. Ey Rabbim, bana lütfedeceğin her türlü hayra muhtacım. Allah'ın kulun ümit ve beklentisine, Allah'ın kulun ümit ve beklentisine bu doğrultuda yaptığı duaya icabet etmesi ise onun hikmetine binaen kulun talebine en uygun karşılığı vermesi demektir. Biz duamızı yapacağız. Ellerimizi semaya açacağız. Gönüllerimizi Allah'a açacağız. Allah'ın dualarımızı kabul ettiğine inanacağız. Ve Yüce Mevlamızın duamızı duaya icabet etmesi ise onun hikmetine, kulun talebine uygun karşılık vermesi demektir. Aziz Müslümanlar, şüphesiz bizim için mutlak hayrın, iyinin ne olduğunu en iyi bilen Allah'tır. Bizim hayır zannettiklerimizde şer, şer zannettiklerimizde hayır olabilir. Ayet-i kerime gayet açıktır. Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah ve asa en tekrehu şey'en ve huve hayrun lekum ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun.
Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Olur ki bir şey sizin için hayırlı iken siz onu hoş görmezsiniz. Yine olur ki bir şey sizin için kötü iken siz onu seversiniz. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Evet, bazen iç yüzünü bilmediğimiz durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Ancak bilir ve iman ederiz. Rabbimizin rahmeti, merhameti, şefkati ve inayeti bizimle beraberdir. Kıymetli kardeşlerim, evet, bazen iç yüzünü bilmediğimiz durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Ancak bilir ve iman ederiz ki Rabbimizin rahmeti, merhameti, şefkati, inayeti bizimle beraberdir. O bizi asla yardımsız bırakmaz. Kulunun hayrına olan en iyi bilen O'dur. Bize düşen bu dünyada karşılaşabileceğimiz sıkıntılar, zorluklar ve darlıklar başımıza gelmeden önce gerekli tedbirleri almaktır. Yani sorumluluğumuzun idrakinde olmaktır. Sonra da Allah'tan ümidini asla kesmemektir. Tevekkül de işte budur. Nitekim tevekkül kulun üzerine düşeni yerine getirdikten sonra neticenin hayır olmasını Allah'tan ummasıdır. Tedbirde, faaliyette, mükellefiyette, bilgide, mücadelede, mücahedede eksiklik gösteremeyiz. Biz kullar seferden sorumluyuz, neticeyi ise Allah'tan umarız. Kardeşlerim, Allah'a ve ahiret gününe inanan bir mümin geleceğe dair umutla yaşar. Sıkıntılarını misafir olduğunu bilir. Yese kapılmaz. Karamsarlığa düşmez. Yaşadığı olumsuz hadiselere takılıp kalmaz. Mümin Rabbine dönüp benim büyük bir derdim var demez. Derdine dönüp benim büyük bir Rabbim var der.
Aziz müminler, mümin yaşadığı olumsuz hadiselere takılıp kalmaz. Mümin iman eden Rabbine dönüp benim büyük bir derdim var demez. Derdine dönüp benim büyük bir Rabbim var der. Evet, Allahu Ekber diyoruz ya, Allah'tan başka büyük yok. İnsan umudu olmadan yaşayamaz. Her zaman iman varsa imkan var. İnsan umudu olmadan yaşayamaz. Fakat Allah'a ve ahirette onun huzuruna çıkmaya, Allah'ın mutlak adaletine, ödül ve cezaya inanmadan da gerçek anlamda ümit var olmaz. İnsanın ümit ve beklentilerini ancak her şeye gücü yeten Allah gerçekleştirebilir. Acı ve sıkıntıların yol açtığı umutsuzluk ve çaresizliği sadece ahiret inancıyla giderebilir. Allah'a duyduğu umut müminin azim ve kararlılığını canlı tutar. Hedef ve amaçlara ulaşmada cesaretini destekler. Umut müminin ruh sağlığını korur, iyimser bir kişilik sahibi olmasını sağlar. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an'a göre müminin Allah'tan ümit var olması bir hayal ya da bir zayıflık göstergesi değildir. Mümin umudu Allah'a imanından, imanının gereği olan salih ameller ve güzel ahlakta saklıdır. Kur'an inanç ve ilahi değerler doğrultusunda yaşamayı ümidin şartı sayar. Bu gerçek şöyle ifade edilir Kur'an-ı Kerim'de. Yüce Mevlamız Kur'an-ı Azimüşşan'da İnnellezîne yetlûne kitâballâhi, Allah'ın kitabını okuyanlar, ve akâmus salâte, namazı kılanlar, ve enfakû mimmâ razaknâhum, ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah için sirren ve alaniyeten yercûne ticareten len tebûra. Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de müminlerin vasıfından bahsederken onlar Kur'an-ı Kerim'i okurlar, namazlarını kılarlar, cömertliği severler, rızkından Allah yolunda infak ederler, gizli ve açık sarf edenler asla batmayacak bir ticaret umarlar. Mümin aslında ahirete ticaret yapacak, o ticareti sağlama bağlamanın iman olduğunu, Allah'ın rahmetinden ümidini kesmemesi olduğu bilincinde olacaktır. Muhterem Müslümanlar, Rabbimizin bizleri bağışlayacağını ve günahlarımızdan beraat edeceğimiz umduğumuz Rabbimizin bizim için af vesilesi kıldığı kutlu zaman dilimlerin idrak ederek Ramazan-ı Şerif'e doğru adım adım yaklaşıyoruz. Önümüzdeki pazartesiyi salıya bağlayan gece manevi olarak arınacağımız günahlarımızı ve hatalarımızdan temizleneceğimiz Berat gecesini idrak edeceğiz. Önümüzdeki inşallah pazartesi günü salıya bağlayan gece Beraat gecesidir. Beraat hepimizin malumu bir şeyden kurtulmak, azat olmak demektir. Berat gecesi başlı başına bizim için bir umut gecesidir. O geceye Allah'ın rahmetine dalıp Allah'tan rahmet dilememiz gerekmektedir. Biz o gece Rabbimizin rızasına nail olmayı, Rabbimizin rızasına nail olmayı, razıyım dediği kullardan olabilmeyi umuyoruz. Ne kadar güzel insan kıyamet gününde Allah'ın huzuruna vardığında Yüce Mevlamız şöyle: Ya eyyetühen nefsul mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyeh fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Ey tatmin olan nefs, Rabbin senden razıdır, sen de Rabbinden razısın. Buyur kullarımın arasına, salih kulların arasına, buyur cennetime. Ne kadar, ne büyük ödül, ne büyük nimettir.
Yaşamış olduğumuz depremlerden dolayı mahzun olan <clears throat> gönüllerimize sekinet ve inşirah vermesini umuyoruz. Vefat eden kardeşlerimize Yüce Rabbim gani gani rahmet eylesin. Makamları pürnur, Allah cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın. Hastalarımıza Rabbimden acil şifalar niyaz ediyorum. Aziz Müslümanlar, sekinet ve inşirah veren Rabbimizdir. Yarınlarımızın bugünümüzden daha aydınlık olmasını umuyoruz. Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam şu hadisi şerifini haber verdiği müjdelere nail olmayı umuyoruz. Diyor ki Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam: İzâ kânet leyletun nısfi mineşşa'bân fekûmû leyleha ve sûmû yevmeha fe innallâhe yenzilü fîhâ li gurûbi'ş-şemsi ilâ semâ'id dünya feyekûlu elâ min müstağfirin fağfir lehu elâ min müsterziqun feerzuqhu elâ mübtela fe'afiyehu elâ keza elâ keza hatta yetlu'ul fecr. <clears throat> Kıymetli Müslümanlar, Resul-i Ekrem aleyhisselam Şaban ayının 15. gecesi olduğu zaman, yani inşallah önümüzdeki pazartesi salıya bağlayan, diyor ki Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam, o gecede, o geceyi ibadetle geçirin. İbadete kalkın. Ve o gecenin gündüzünde de 15. günde oruç tutun. Çünkü o gece güneş batınca Allahu Teala dünyaya en yakın göğe inerek, yani rahmeti nazarı ile bakarak fecir oluncaya kadar Mevlamız bizlere çağırıyor, nida ediyor. Benden mağfiret dileyen yok mu?
Onu bağışlayayım. Hepimiz Rabbimizden rahmetini ve mağfiretini dilemeliyiz. O kadar ki muhtacız. Yüce Mevlamız diyor ki, isteyin ben affedeyim. Benden rızık isteyen yok mu? Onu rızıklandırayım. Belaya düçar olan yok mu? Ona afiyet vereyim. Şöyle ona yok mu, böyle ona yok mu buyuruyor ta sabah namazına kadar. Bu vesileyle kıymetli kardeşlerim, idrak edeceğimiz Berat gecemizi şimdi tebrik ediyorum. Bu gece kurtuluş vesilemiz olsun, geleceğe dair umutlarımız yeşerten manevi bir iklim olsun. Rabbim umutlarımızı daim kılsın. Bizleri birbirimizin umudu eylesin. Kendisinden başkasına muhtaç etmesin. Bizleri umduğumuza nail, korktuğumuzdan emin kılsın. Rabbim bizleri ve evlatlarımızı, nesillerimizi Allah'a kul, Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmet, Kur'an'a hadim, İslam üzere kaim, ibadetlerinde daim olan kullarından eylesin. Yurdumuzu ilelebet Müslüman yurdu eylesin. Rabbim ülkemizi her türlü arazi ve semavi afetlerden, musibetlerden muhafaza eylesin. Bizlere bir daha böyle acılar yaşatmasın. Cumamız mübarek olsun. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على سيدنا محمد.